Birinci sorumuzda e, bize dünya haritası üzerinde üç tane e, ülke göstermiş. on bir Ağustos doksan dokuz tarihinde gerçekleşen güneş tutulmasının ilk kez Brezilya'da izleneceğini, daha sonraki rotaları da kırmızı ile gösterdiğini söylemiş. Brezilya'da saat on ikide başlayan tutulma zamanı ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisinin söylenebileceğini soruyor. Şimdi ilk önce Ağustos ayı, e, biliyoruz ki yirmi bir Haziran'dan Temmuz, Ağustos yirmi üç Eylül'e kadar yaz dönemi yaşanıyor Kuzey Yarımküre'de, Güney Yarımküre'de ise kış mevsimi yaşanıyor. E, şimdilik bunu bilmemiz herhalde soruda yeterli olacak. A şıkkına demiş ki e, Brezilya'dan sonra Nijer'de, daha sonra da Türkiye'de izleneceğini söylüyor. Nijer'de yaşanan gündüz saati Brezilya'dan daha kısa olduğu için cümleye devam etmemize gerek yok. Çünkü Kuzey Yarımküre'de Nijer ve yaz yaşadığı bir süreç. E, Nijer'in gündüz süresinin Brezilya'dan kısa olması mümkün değil. Bu yüzden söylenemez. B şıkkı Türkiye'ye düşen güneş ışınları yaz mevsiminde Nijer'e göre daha dik olabileceğinden dolayı Türkiye'de tam tutulma olayı kesinlikle gözlemlenemez demiş. E, Türkiye'ye daha dik açılarla e, gelmeyecektir çünkü dönencemiz şuradan geçiyor. O yüzden e, tam olarak açılarını kes, e, kestiremeyiz, bilemeyiz burada. Ve burada kesinlikle yargısı var. O yüzden yine bunu da doğru olarak kabul edemeyeceğiz. C şıkkında on bir Ağustos tarihinde Brezilya'da yaz mevsimi yaşandığı için diyor kış mevsimi yaşanır, bu yüzden e, yanlış. D şıkkında tutulmanın yaşandığı tarihte Türkiye'de gündüz süresi Brezilya'ya göre daha fazladır. Yani yaz yaşandığı için kesin olarak doğru olacağını kabul edeceğimiz cevabımız D olacaktı.